Bu videoda sebzeleri çiğ veya pişirerek tüketmenin yararlarını kıyaslayalım. Sebzeleri pişmiş mi yoksa çiğ mi yemek daha yararlıdır? Bu soruyu yanıtlayabilmek için önce sebzelerin içinde ne olduğunu anlatmam gerekiyor. Sebzelerin bize yararı nedir? Folik asit, C vitamini ve ayrıca A vitamininin öncüsü olan ve pek fazla aktif retinol eklemeyen beta karoteni barındırırlar. Bitki vitaminleriyle hayvan vitaminlerini karşılaştırırsanız, örneğin ıspanaktaki demir ile kırmızı etteki demir gibi hayvan vitaminlerinin biyoyararlılığı daha fazladır. Vücudunuzun emebileceği miktar açısından da büyük bir fark vardır. Yani bu karşılaştırmayı yaptığınızda hayvansal ürünlerde çoğu vitaminin daha fazla bulunduğunu göreceksiniz. Ancak C vitamini, folik asit ve beta karotene geldiğimizde bitkilerdeki kaynakların bu yönden daha iyi olduğunu görüyoruz. Bitkilerde de E vitamini bulunur. Yani vitaminler var, mineraller de var, özellikle potasyum ve magnezyum vardır. Magnezyum, klorofil molekülünün merkezinde yer alır. Bu bitkide bulunan yeşil maddedir. Yani yediğiniz yeşil her şey iyi miktarda magnezyum içerir. Fakat aynı zamanda potasyuma da ve başka minerallere de ihtiyacımız var. Bitkilerde eser mineraller ve bunun gibi başka şeyler vardır. Bu aslında bitkinin yetiştirildiği ortama da bağlıdır. Örneğin tıpkı su çözeltisi gibi hidroponik olarak yetiştirilen bitkileri yerseniz bunların çözeltisine yalnızca 15 mineral eklerler. Toprakta tabii ki 15'ten çok fazla mineral vardır. Ancak yine de bitkilerinizi herhangi bir biyolojik ortam veya mikrop içermeyen bir toprakta yetiştiriyorsanız muhtemelen bitkinin mineral içeriği çok düşük kalacaktır. Peki ya proteinler ve amino asitler? Bitkilerde çok fazla protein veya amino asit bulunmaz. Peki ya yağ? Bu bitkilerde fazla yağ yoktur. Ya lif? Sebzelerde çok fazla lif bulunur. Mikroplarımızı bununla besleyebiliriz. Bununla ilgili ilginç olan şey, ot yiyen hayvanlarda etoburlara göre 2 kat daha fazla mikrop türü bulunur. Çünkü etlerde otlarda bulunanın yarısından daha az mikrop bulunur. Yani temel olarak eğer sebze, özellikle de çok çeşitli sebzeler yiyorsanız farklı türde lifler alabilirsiniz. Sebze tüketmeyen biriyle karşılaştırıldığında daha çeşitli bir mikrobiyoma sahip olursunuz. Mikrobiyomun sizin için çeşitli etkileri vardır. Vitaminler, biyotin, diğer B vitaminlerini ve K vitamini üretirler. Ayrıca safra üretmenize ve B12 vitamini sağlamanıza yardımcı olurlar. Bitkilerden, özellikle diğer yiyeceklerden kesinlikle alamayacağınız özel bir şeyi de alabilirsiniz. Bitkisel besinler, değil mi? İltihap önleyicilerden kanserle savaşmaya yardımcı olan kimyasallara kadar çeşitli özelliklere sahip olan antioksidanlardan, fitokimyasallardan bahsediyoruz. Bu fitokimyasallar binlerce yıldır aramızdalar. Küçük birer doğal eczane gibidirler. Çünkü çeşitli çok harika etkileri vardır. Yaygın türü, geceleri karanlıkta görebilmek ve makula dejenerasyonunu önlemek için gerekli olan lutein veya ksantandır.
Bu hayati besinler aynı zamanda kronik hastalıkların komplikasyonlarına karşı da koruma sağlar. Ayrıca cildinize nüfuz ederek sizi ultraviyole ışınlardan koruyarak cilt kanserini önler. Bu daha önce duymamış olabileceğiniz bir şey olabilir. Bitkiler çok iyi miktarda probiyotik içerirler. Yani bunlar bitkinin içinde bulunan dost bakteri ve mikroplardır. Bir fincan sebzede 100 milyona yakın mikrop bulunur. Yani sebzeleri tükettiğinizde eğer bunlar toprakta yetiştirilmişse mikrobiyomu güçlendiren bir tür ortama sahip olmayan alternatiflerine kıyasla çok daha fazla probiyotik alırsınız. Bitkiler mikropları topraktan alırlar. Yani bitki kökleri birincil besin kaynağı olarak mikropları yiyerek onlardan mineralleri alırlar. Daha sonra mikrobun kökten tekrar dışarı çıkmasına izin verirler. Bunların bazıları kökten bitkiye kadar ulaşır. İşte bahsettiğim mikroplar bunlardır. Bu çiğ sebzeleri probiyotik kaynağı olarak görmüyor olabilirsiniz ama öylelerdir. Son zamanlarda steril oldukları sanılan bazı bitkilerin aslında tam anlamıyla steril olmadığı ve ısıya dayanıklı mikroplar içerdikleri keşfedildi. Sebzelerinizi ne kadar iyi pişirirseniz probiyotik olarak o kadar az etkili olurlar. Bu konuda bilmeniz gereken bazı şeyler var. Organik sebzelerde geleneksel sebzelere kıyasla %40 daha fazla çeşitlilik elde edebilirsiniz. Yani evet, organik sebzeler daha iyidir. Bitkilerdeki mikroplar bağırsak mikrobiyomunuzda ciddi bir değişiklik yaratırlar. Eğer mikropların midede kalmasından endişeleniyorsanız, açıkçası ciddi miktarlarda hayatta kalıyorlar ve muhtemelen orada bulunan küçük kapsüllenmiş lifler tarafından korunuyorlar. Daha sonra mikrobiyomunuz bu lifi yiyip parçaladığında sindirim kanalında bir nevi salınıyorlar. Ancak bağışıklık sisteminiz herhangi bir nedenden baskılanmışsa bilmeniz gereken bazı şeyler var. Bağırsaklarınızda iltihap varsa, çölyak hastalığınız, divertikülitiniz ya da bağırsaklarınızda herhangi bir iltihap varsa muhtemelen sebzelerdeki bazı mikroplara tolerans gösteremezsiniz. Çünkü bu mikroplar bağışıklık sisteminizi uyarabilir, doğal bir aşı gibi davranabilir ve eğer iltihap ya da sızdıran bağırsak sendromunuz varsa aynı mikroplar diğer bitkisel besinler ve lifler etkileşime girebilir ve daha fazla iltihaplanmaya neden olabilir. Bu nedenle eğer sebze tüketiyorsanız ve kendinizi daha kötü hissediyorsanız, ciddi şişkinlik yaşıyorsanız ya da bağırsaklarınızda ciddi bir iltihabi durum varsa, muhtemelen bir süreliğine etobur bir diyet uygularsanız daha iyi hissedebilirsiniz. Yani bazılarınızın sindirim sistemi bu bitkilere dayanamayabilir. Fakat şunu söyleyeyim, salmonella ve E. coli gibi durumlar çok nadir gözlenir. Yaygın karşılaşılmaz. Eğer bitki rahatsızsa veya zayıf toprakta büyümüşse, yani bağışıklık sistemi güçsüzse, çünkü bazı toprakların ve bitkilerin de bağışıklık sistemleri vardır. Bu patojenlerle enfekte olma olasılıkları daha yüksektir. Genelde bitkilerdeki mikroplar oldukça yararlıdırlar. Fakat yararlı olmayan veya patojen olan küçük bir grupta barındırabilirler.
Başka mikroplar ve bitkisel besinler de olabilir. Bu canlıların amacı bitkiye saldıran patojenleri baskılamak ve bitkinin bağışıklık sistemini güçlü tutmaktır. Başka bir ilginç yan not da fermente sebzelerle ilgilidir. Lahana turşusu gibi fermente sebzelerde ve kefir gibi şeylerde bulunan mikroplara baktığımızda bu mikroplar bağırsak mikrobiyomunuza çok benzer bir profile sahiptir. Sindiriminiz ne kadar kötü durumdaysa, yani hiç sebze tüketmeseniz veya sürekli pişmiş sebze tüketseniz dahi fermente sebzeler sizin için çok yararlı olacaktır. Çünkü sebzeyi pişirdiğinizde onları parçalarsınız. Böylece onların özümsenmesini ve sindirilmesini kolaylaştırırsınız. Peki ya sıcaklığın vitaminler üzerindeki etkisi? C vitamini seviyenizi düşürür ve birçok vitamin ve enzimi yok eder. Peki ya mineraller? Bu, sebzeleri buharda mı yoksa kaynatarak mı pişirdiğinize bağlıdır. Çoğu zaman sebzeleri haşladığınızda çözeltide gördüğünüz o yeşillik aslında klorofil ve minerallerdir. Yani bunları kaybediyorsunuz. Ancak sebzeleri buharda pişirirseniz, hafif buharda pişirirseniz veya çok az yağda pişirirseniz mineral kısmını kaybetmezsiniz. Isı ve sıcaklığın süresine bağlı olarak bazı vitaminleri kaybedebilirsiniz. Bitkisel besinlerden bahsettiğimizde bununla ilgili bazı ilginç veriler var. Isının özellikle de bir şeyleri buharda pişirdiğinizde veya kızarttığınızda aslında bitkisel besin içeriğini artırdığını ve bu bitki besinlerinden bazılarını daha kullanışlı hale getirdiğini gösteriyor. Bu verilere baktım. Tutarlı olmadığını gözlemledim. Bu konuyla ilgili çok sayıda karmaşık çalışma var. Bitki besin maddelerinde çok büyük bir artış yok gibi görünüyor. Bazı çalışmalarda belki %18 oranında bir artış oluşmuştur. Diğer çalışmalarda %6 oranında düşüş görülmektedir. Bu çalışmalar biraz tutarsız çünkü pek çok farklı bitkisel besin ve pek çok başka değişken var. Bunu tam anlamıyla bilmek zor ama mesele şu ki sebzeleri pişirmek bitkisel besin maddelerini belirli bir miktar artırabilir. Ancak bunun çok önemli olduğunu ve buna gerçekten çok fazla odaklanmanız gerektiğini düşünmüyorum. Peki pişirmek bitkideki mikroplara ne yapar? Onları öldürür. Bu bilgiye göre sebzelerinizin büyük bir kısmını çiğ tüketmeniz muhtemelen daha yararlıdır. Lakin elbette Brüksel lahanası, brokoli ve belki karnabahar gibi pişirmeniz gereken bazı şeyler olduğunu düşünüyorum. Fakat salata olarak tüketecekseniz diyelim ki biber, domates ve diğer sebzeler. Ben bunları çiğ tüketiyorum. Açıkçası besinler açısından sebzelere yapabileceğiniz en kötü şey onları kızartmaktır. Biraz kızartılmış sebze yerseniz bu çok sorun olmaz. Ancak tavada kızartılmış sebzelerden veya düdüklü tencerede pişirilen sebzelerden çok fazla besin aldığınızı düşünmeyin. Her neyse, çiğ sebze mi yoksa pişmiş sebze mi yemeniz gerektiği konusunda biraz bilgi ve daha önce duymamış olabileceğiniz bazı farklı bakış açıları paylaşmak istedim. Lahana turşusu ile ilgili videomu izlemediyseniz mutlaka izlemelisiniz diye düşünüyorum. Bu oldukça yararlı bir video ve onu buraya ekledim.